Değerli dinleyenim, bir Ramazan ayına daha ulaştık, sevinçle karşıladık, kavuştuk elhamdülillah. Bugün ilk teravih ve ardından ilk sahur ve ilk oruç. Ne güzel değil mi? Seven sevdiğine kavuşmuş gibi. Evet, eskiden Ramazanlar çok güzeldi diye bir söz var değil mi? Sizce Ramazan mı güzeldi, bizler, bizler mi güzeldik? Şöyle kendimize bir öz eleştiri yapalım. Çocukluğumuza inelim, bir düşünelim, bakalım neler yapıyoruz. Ben çocukluğumda hatırladığım şeylerden bahsetmek istiyorum sizlere. Benim çocukluğumda Ramazan kış aylarına denk gelirdi. Çok muhabbetli, böyle heyecanlı ve koştura koştura ilk orucumuz, ilk teravihimiz ve büyüklerimizin elinden tutarak camilere giderdik değil mi? Şimdi kimler bunu uyguluyor, kimler yapıyor? Bu nesilde, bu zamanda çocuğunu alıp teravihe götürebilecek kaç aile var? Ramazan'ın geldiğini bilen, Ramazan'ı Ramazan gibi karşılayan kaç aile var? Maalesef sayı çok az. Bazı yerlerde, hatta bazı bölgelerde hem kendi ülkemizde hem de dünyada Ramazan'ın geldiğini, Ramazan ayının geldiğini bilmeyen, farkında bile olmayan, Ramazan mı gelmiş, hiç belli olmayan şehirlerimiz, hiç bunu hissetmeyen kişilerimiz, fertlerimiz var. Eskiden ne güzeldi. İnsanlar oruç tutardı, oruç tutmayanlar oruç tutanlara saygıyla bakar ve yiyecek dahi olsalar gizli gizli yerlerdi ki herkes oruç tutar sayılırdı. Ne güzeldi değil mi? Herkesin birbirine olan saygısı, herkesin birbirine olan muhabbeti ve bakışı eskide mi kaldı sizce? Bundan dolayı mı bazı eksikliklerimiz var? Maneviyatımız azalıyor mu toplum olarak? Bunu bir değerlendirmek lazım, bir ölçmek lazım. Teknoloji hayatımıza girdikten sonra gençlerimiz ne durumda bir bakmak lazım. Çocuklarımızın elinde telefonlar, tabletler, internetler nerelere giriyorlar, nereleri izliyorlar? Bir takip etmemiz lazım gerekiyor değil mi? Çünkü internette güzeli arayan güzeli de buluyor, çirkini arayan çirkini de buluyor.
Yani ne ararsan onu bulursun. O nedenle eskiden maneviyatımız daha güzeldi. Bunun altını dolduracak çok şey var. Ramazan'da teravihler, değil mi? Dolu dolu teravihler. Teravih namazlarında bir heyecan, salavatlar, aralarda ilahiler. Ne güzel bir heyecan. Bunu aynı şekilde yaşatalım. Aynı şekilde devam edelim. Çocuklarımızın ellerinden tutup namazlara, çocuklarımızın ellerinden tutup teravihlere götürelim. Alıştıralım. Çünkü bizler büyüklerimizden, dedelerimizden böyle gördük. Bunları uyguladık. Teravih namazlarına gittik. Ardından sokaklarda oynadık, zıpladık, koştuk. Telefonumuz yoktu, internetimiz yoktu ama bizler öyle çok mutluyduk. Ramazan geldi şimdi. Aynı heyecanı yaşıyoruz. Yaşatmaya, paylaşmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Ben anlatmaya çalışıyorum ama örneklerimiz çok. Örnekler daha da çoğaltılabilir. Çocukluğunuzda neler yaptınız? Çocukluğunuzda Ramazan nasıl geçti? Ve ben yorumlarınıza inşallah bu paylaşımın altına yorumlarınızı bekliyorum. Neler yaptınız? Nasıl bir çocukluk, nasıl bir Ramazan geçtiniz? Mesela Ramazan iftarlarında, değil mi, beklerken böyle mis kokulu ekmekler iftar saatinde babalarımız ellerinde gelirken, değil mi? Ne güzel. Benim çocukluğumda demiştim, kışa denk geldi, karlar altında oynarken, kar topu yaparken, dışarıda gezerken ben Ramazan'ı geçirdim. Mis kokulu günlerdi bana göre. Sizin Ramazanlarınız çocukluğunuzda nasıldı? Neler yaptınız? Nasıl bir hayat ve nasıl bir gelecek içerisindeyiz? Bunları yorumlarınıza bekliyorum inşallah ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. Mübarek olsun Ramazanımız. Bu Ramazan'ın hayır ve bereketini inşallah Rabbim herkese nasip eylesin. İnananlar en güzel şekilde idrak etmeye çalışırken inanmayanlara da Rabbim hidayet eylesin ve inşallah bu yola hizmet etmeye daim eylesin. Ve sorumuzu tekrarlıyorum. Eskiden Ramazanlar mı güzeldi, bizler mi daha güzeldik?